Ah! Cevap Federaller.
Lanet olsun dostum. Senin neyin var ahbap?
Başım ağrıyor biraz.
Güzel. Yokuşun başına geçelim. Yokuş aşağı daha hızlı koşarık.
Bana bakın. Kanalizasyonlara falan da bakın. Oralara da saklanabilir bu sıçan eziği. Teyze. Teyze. Hiç buralarda bir pazar hayvanı eziğiyle bir tay yavrusu gördün mü?
Ne? O ne evladım öyle? Masal gibi.
Gel lan buraya sefil. Etrafın beş para etmez. Hapishane hayatı senin için daha iyi.
Gelme lan koyu korucu. Masumuk biz. Sübyanık biz.
Gel lan buraya. Sakın bir mallık yapayım deme. Gel buraya. Kipkirli bir gelecek seni bekliyor. Gel lan.
Ceva, teslim olalım ya.
Ulvi sus. Senin aklını var ya kulak pamuğuyla temizlerim ha. Koş yürü. Yürü koşarak yürü. Koşarak yürü.
Lan!